Bir gece yarısı kararnameleriyle, tek bir adamın kararıyla meclise sormadan, kimseye sormadan, kadınlara sormadan İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekildi. İstanbul Sözleşmesi'ni feshediyorlar.
Tüm e, anayasa, uluslararası hukuk ve teamüllere, hukukun üstünlüğüne aykırı olarak temel hak ve özgürlüklerin düzenlendiği bir alanda Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bir gecede kadınları şiddetten koruyan sözleşme feshedildi. Bunun diğer e, şeyi de boyutu da e, kadına yönelik şiddete dair. Zaten biliyoruz ki A K P'nin çok uzun süredir sözleşmenin kaldırılması gündemindeydi. Kadına yönelik her türlü şiddetin önlenmesi, şiddetin ortadan kaldırılması, şiddet ortaya çıktığında da kadının korunması noktasındaki bir sözleşmeden rahatsız olmaları, onların kadınların aslında eşitlik talebinden rahatsız olduklarını gösteriyor. Kadını aileye kapatmaya, kadını ucuz iş gücü haline getirmeye, kadını aile hane içerisinde bakım yükünün tamamen sırtına yıkıldığı, erkeklerin her türlü arzusunu yerine getiren ücretsiz köleler haline getirmeye çalışıyorlar. Bu anlayışın bir uzantısı olarak biz sözleşmenin bugün kaldırıldığını çok iyi biliyoruz. Sözleşmenin kaldırılması kadına yönelik şiddeti, L G B T İ artı bireylere yönelik şiddeti çok daha fazla arttıracak. Sorumsuzluk, cezasızlık politikalarını da daha fazla derinleştirecektir. Bir an önce geri adım atılmalı. Hukuksuzca imzanın çekildiği bu sözleşmenin tanındığı yeniden deklare edilmelidir. Bizler bunu mücadelemizle kazandık. Bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Sözleşmenin uygulatana kadar, sözleşmeye yeniden dönüldüğü açıklanana kadar, kadına yönelik şiddeti ortadan kaldıracak adımlar atılana kadar da bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz.
Yani İstanbul Sözleşmesi uluslararası bir anlaşma. Yani bana göre şu anda da hukukçuların söylediğine göre uluslararası sözleşmeler e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle iptal edilemiyor. Ama biz bunu bekliyorduk. Birkaç ay önce de yine böyle bir tebessümleri oldu. E, kadın dernekleri, kadın e, mücadele grupları olarak bunu bekliyorduk zaten. Ama e, onlar da kararlıymış. Bir gece yarısı bunu böyle e, apar topar e, uygulamaya koydular. Yani bu uygulamadan kim rahatsız olur bana göre? Kimler rahatsız olur? Hani pedofiller rahatsız olur. Küçücük çocukları kendilerine eş yapmak isteyenler rahatsız olur. E, kadın katliamlarını sevenler rahatsız olur. Çünkü e, yani ülkemizde en günde o resmi rakamlara göre günde üç tane kadının katledildiği söyleniyor. Bana göre daha fazla. O sadece basına yansıyan veya e, medyada çıkanlar daha fazla olduğunu düşünüyorum. Kadın katliamı artık kadın katliamı soy e, cins kırım katliamına dönüşmüştür. Bundan rahatsız olan insanlar İstanbul Sözleşmesi'nden rahatsız olur bana göre. Yani böyle bir ülkede bu kadar çok kadının, bu kadar cinsin katledildiği bir ülkede İstanbul Sözleşmesi'nden rahatsız olmak e, bilmiyorum yani sizce kim rahatsız olur?
Yani bir kadın veya bir kız olarak çok üzülüyorum ve bu bizim hakkımız olduğunu düşünüyorum İstanbul Sözleşmesi'nin ve sonuna kadar mücadele etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çok kötü şeyler bekliyor diyebilirim. Zaten şu an çok kötü bir durumdayız. Ülkece kadın hakları açısından da çok felaket bir durumdayız. Çok kötü şeyler daha da kötülüğe girer aslında. Ona yol açar. Ee, inşallah güzel şey, yani bunun tekrar İstanbul Sözleşmesi hakkımızın alınacağını düşünüyorum. İnşallah da alınır. Pozitif olarak bakmak istiyorum. Yoksa başka çare yok. Bu böyle devam eder. Cinayetler devam eder. Kadınlar her zaman ezilir. Söz sahibi olmaz. O yüzden e, inşallah bir an önce hakkımızın alınacağını düşünüyorum. İstanbul Sözleşmesi bizimdir diyorum.
Ee, hiçbir şekilde güvende hissetmiyorum kendimi. Ee, İstanbul Sözleşmesi e, uygulanması gereken bir sözleşmeydi. Türkiye bunu ilk kabul eden ülkeydi. İlk vazgeçen ülkelerden oldu. Ülke gericileştiğini düşünüyorum Türkiye'nin. Güvensizleştiğini düşünüyorum kadınlar ve L G B T artılar için. Ee, kadınlar olarak sokaktayız. Sözleşmeyi geri alınmasını, iptalin geri alınmasını ve uygulanmasını istiyoruz. Yürürlükte olması yetmez, uygulanmalı diyorum. Bütün kadınlarla sokaktayız. Geri aldırana kadar mücadele edeceğiz. Hukuki değil, hukuki olmamakla birlikte insani de değil. Çünkü aynı zamanda bir vicdani problem de var burada. Çünkü kadın cinayetlerini, kadına şiddeti, çocuğa, çocuk istismarını, L G B T'lere saldırıyı tamamen azmettiren bir durum. Bunun geri çekilmesi, bunun önünü açan bir durum. Cesaret veren, erkeklere cesaret veren bir durum. Dolayısıyla bunu kabul etmiyoruz. Hukuki değil, insani değil, vicdani değil.
Ve sevgili arkadaşlar,